Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok çılgın ve aşırı riskli bir seriyle sizlerleyim. 200 TL 50 spin 10.000 liralık Sugar Rush çevireceğiz. Bol şans dilemeyi sakın unutmayın. Çok ihtiyacımız olacak. Hadi bakalım. İlk 5 spinimizi geride bıraktık bile. 200 liralık çevrimlerle kasamızı aşırı katlamak niyetiyle geldik diyelim. Umarım bir şeyler yakalayabiliriz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı yapmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Bugün çok ihtiyacımız olacak. Çok çılgın, riskli ve farklı bir oyun tarzıyla geldik. Ya ara ödemelerden ya da oyuna girerse şayet yüksek bir ödemeyle ayrılmak istiyorum bugün. O yüzden 100 TL'den 100 spin çevirmektense 200 TL'den 50 spin çevirelim dedim ve geldim Sugar Rush'a. Bir de oyuna girersek harika olur. Umuyorum ki gireriz. Girmezsek de 200 liradan çevrimlere devam edeceğim. Ay güzel. Daha devam eder mi acaba şu? Şu ara ödemelerden de güzel şeyler alabiliyor bazen Sugar Rush. Hatta bir ara Telegram'da göndermiştim. 300 TL'ye 45.000 TL almıştık. O replay'i de Telegram'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Telegram kanalımız aktif. Telegram'da oyunlarla ilgili sohbetler, muhabbetler, taktikler, teknikler paylaşıyoruz. Sizleri de Telegram'a bekliyoruz. Hadi şu ara ödemeleri çok kesti ya. 1-2 ödedi, sonra vermemeye başladı. Hadi. Eğer yemezse dediğim gibi bir 50 spin daha çeviririz gerekirse. Hadi ama güzel şöyle kayda değer sağlam bir ödeme alalım. Oy güzel. Devam. Ya şu çarpanların üstüne birazcık daha devam etmesi lazım. Hadi bakalım. 25 free spin'i an itibariyle geride bıraktık. Bir oyuna gireriz diye düşünüyorum. Totem yaptım. 200 lirayla geldim çevirmeye. Karşılığını alalım. Böyle bir risk her zaman almıyoruz. O yüzden hazır risk almışken güzel de bir kazanç yakalarız diye umuyorum. Hay hay. Hoppa güzel.
Az daha. Lollipoplar. Aga be. Bakalım bakalım neler yakalarız, neler kaybederiz, neler kazanırız bugün. Şu an için çok da geriye gitmedik aslında. Çok bir ileri de gitmedik. Oyunun RPT'si yüksek olduğundan dolayı çevrimlerde çok hızlı götürmüyor. Şimdilik yani en azından. Daha kasamız yarıya bile düşmedi. Ama bir oyuna da giremedik hala. Aga be. Çarpanlı çarpanlı. Bir müdahale edeyim bakayım. Bir şey gelecek mi? Yok. Hop güzel. Her taraf çarpan oldu. Doldur orayı. Ah. Çarpanlar varken lollipopları yağdırması lazım orada. 200 çarpı 300 falan yaparsa güzel şeyler olur. Galiba bir 50 spin daha çevireceğiz arkadaşlar. Şu anki tablo bunu gösteriyor. Yani tabii umarım kasamız bitmez 50 daha çevireceğiz derken. İlk 50'yi çevirdik. 4000 lira bir kaybımız var. Şimdilik. Hop artık yok. 3000 lira bir kaybımız var. Hatta galiba o bile yok diyecektim. O varmış. 2000 lira bir kaybımız var. Bir 50 de turbo atıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Oha. Turbo da çok hızlı gidiyor lan. Bir ara ödeme bir şey verseydin abi. Sugar lan. Hah. Çok hızlı gidiyor dedim, ne oluyor? Ay buraya bir çarpan bir şeyler. Aha. Nice. Güzel. Dedim çok hızlı gidiyor dedim. Ne oluyor? Aga be. Hadi bir 3 tane scatter. Scatter. Scatter roketlerinden gönder. 3 tane rica ediyorum lütfen. 3 tane scatter roketi rica edebilir miyim? Hadi 100 spin atacağız neredeyse. Hadi be bir gitara gir oyuna. Lanet olası oyun.
Ara ödeme veriyor ya anca. Tamam, ara ödeme de iyi de. Bir de oyunu alırsan 200 liradan oyuna girmiş olalım. Şu 10.000 liranın bir hakkını verelim. Kırmızı ayıcık rica ediyorum. Yanlış yere attı. Hadi düş 2 tane daha. Düş 3 tane birden. 3 tane, 4 tane, 6 tane, 7 tane. Düş ulan, nasıl düşersen düş, 5000'in altına indik hadi. Hadi. 5000 liraya kadar geriledik şu anda hadi. Hadi bir al bizi oyuna. Al bizi oyuna. Sugar Rush neymiş gösterelim herkese. Ay. Oha. <laughs> Çok iyisin. Bu çok güzeldi. Bu çok çok güzeldi. İşte bu ya. Ara ödeme dediğim böyle olur. Daha iyisini yapabilirsin bence. 100 tipini geride bıraktık. Hadi. Hadi son 101. 102. Arkadaşlar ben şöyle bir 500'e alıp 10 spin atıyorum. Hadi risk budur. Bu sefer kazanıyoruz. Bir güzel ara ödeme ya da bir oyunu alırsan 500'den. Hadi karla, hazır karla gidiyorken al be oyuna. Oy, çok güzel. Ho ho. <laughs> İşte bu ya. Çok çok iyisin. Hadi bir al oyuna bizi. Yüksek risk, yüksek kazanç. At ulan iki tane daha. At iki tane daha. Üzme bizi. Oy güzel. Çok daha güzel. Ah, bir tane geldi. 24.800. Şöyle bir 200'den devam edelim. 200'den bir 20 turbo daha atalım. Girersek oyuna gireriz. Girmezsek de kasayı zaten ikiye katladık. Şu aldığımız riskin hakkını birazcık da olsun verdik. Yani oyun verdik diyebilirim.
Hadi be, al artık oyuna da. Ta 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 tam. Almadı oyuna ya. Hadi. 20 bine kadar devam. Aldın aldın oyunu. Almazsan vallahi billahi arkama bile bakmadan giderim. Fazla risk mide bulandırır çünkü. Bence oyunu alası pek yok bu arkadaşım. Şöyle şu 120'yi de atalım. 20 bin lirayla ayrılalım arkadaşlar. Daha da fazla abartmanın anlamı yok diyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Güzel bir kasa katladık diye düşünüyorum. İzlerken umarım siz de keyif almışsınızdır. Benden şimdilik bu kadar. Telegram'da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.